yirmi dokuz Temmuz Salı akşamı itibarıyla Bitcoin yüz on yedi bin beş yüz dolar seviyelerinde işlem görüyor. Fed kararına, herkesin heyecanla beklediği Fed kararına yirmi dört saat kala hafif de olsa bir geri çekilme var Bitcoin'de ama Bitcoin'de değil sadece o küçük hareketler. Baktığınız zaman Amerikan hisse senetleri piyasalarında da küçük bir geri çekilme, altında küçük bir artış, dolar endeksinde D X Y'de yüze doğru bir yukarı gidişat ve Brent petrolde de yetmiş doların üzerini gördüğümüzü hatırlatalım. Tabii ki her şey olabilir. Yarın sabah Fed ile ilgili bir video çekeceğim. Dolayısıyla Fed kararını ve onun hakkında, o konuyla ilgili konuşacaklarımızı yarın sabah bırakalım. Şimdi günün haberlerine zaman kaybetmeden başlayalım. Baktığınızda günün ilk haberi Türkiye'den bir kripto alımı olacak. Martı biliyorsunuz paylaşımlı yolculuk şirketi, çok da tartışılıyor Türkiye'de, taksicilik mi yoksa yeni teknoloji şirketler mi? Ve Martı şirketi de e, rezervinin, nakit rezervinin bir bölümüyle kripto para alımları yapmaya başlayacağını ve ilk adımı da Bitcoin'le atacağını resmen açıkladı. Martı'nın kurucusu olan Oğuz Alper Öktem de konuyla ilgili bir de tweet attı. Bitcoin'le başlıyoruz, daha sonra diğer kripto paralarla da devam edeceğiz dedi. Bakalım nasıl bir tabii ki kripto stratejisi izleyecekler. Bitcoin yatırımcısı olmak zordur. Bitcoin uzun vade yatırımıdır. Hatta en zor bölümü Bitcoin yatırımlarının, şöyle söyleyelim, ilk başlardır, ilk etaplardır, ilk yıllardır. Yani üç dört yıldan sonra Bitcoin'de çok ciddi kar elde etmeye başlarsınız. Onun dışında Bitcoin yatırımlarının çok da bir önemi yoktur. Diğer yatırım araçlarından ilk iki yıl, üç yıl boyunca diğer yatırım araçlarından çok da bir farkı yoktur. Bunu da belirtelim. Bitcoin'de asıl olay dört beş sene ve ondan sonra daha fazla ilerleyebilmektir. Daha fazla e, çok ciddi karlar elde edersiniz. Bakalım Martı bu konuda nasıl davranacak? Tabii ki Bitcoin'den sonra hangi kripto paralar alacaklar? Muhtemelen Ethereum'da olacaktır içinde ama onun dışındaki e, yapacaklarını, uygulayacakları politikaları da bize zaman gösterecek. Onun dışında Ray Dalio uzun zamandır artık finans sistemi değişiyor diyen, Bitcoin'e ve altına vurgu yapan, e, paraların değer kaybettiğinden özellikle tarife döneminde yazdığı yazılarla çok ciddi şekilde ses getiren e, dünyanın en önemli fon yöneticilerinden biri olan Ray Dalio, o da yine Bitcoin ve altını övdü ve portföylerin artık dünyada her, e, her portföyün yüzde on beşlik kısmının Bitcoin ya da altından oluşması gerektiğini belirtti ya da ikisinden.
Yani ben diyor mesela altıncıyım, daha çok altına güveniyorum, elimde çok az Bitcoin var diyor ama Bitcoin almakta bu anlamda artık ciddi bir koruma sağlıyor diyor. Bunu net olarak söylüyor ama kendi elinde tabii ki eskilerden gelen bir yatırımcı olduğu için yeni teknolojiye alışmak belki çok daha zordur ama kendi elinde daha çok altın olduğunu, çok az Bitcoin olduğunu belirtiyor ama yüzde on beşlik kısmında Bitcoin'e ya da altına ya da her ikisine mutlaka ama mutlaka ayrılması gerektiğini, Amerika'nın borcunun otuz yedi trilyon dolara aştığını, bu gidişatın durdurulamaz olduğunu ve bu yüzden de artık, e, paraların devalüe olmaktan başka hiçbir şansı, yani değer kaybetmekten başka hiçbir şansı kalmadığını belirtiyor. Katıldığı bir podcast yayınında konuştu, bu yorumları yaptı. Şunu da belirtelim ki, e, sadece Amerika için değil, İngiltere için de, Avrupa Birliği için de aynı kaderin, Amerika'nın yaşadığı kaderin onlar için de yaşanacağını, hangisinin daha erken ya da daha geç olacağını tartışılabileceğini ama er ya da geç bunların yaşanacağını belirtiyor Ray Dalio. Zaten Amerika ya da Avrupa Birliği dışındaki diğer ülkelerdeki paraların ne kadar değer kaybettiğini bizim ülkemizde dahil biliyoruz. Bu konuya girmeye çok fazla gerek yok. Ee, ama Avrupa Birliği'nin de Amerika'nın yaşayacağı kaderi yaşayacağını belirtiyor Ray Dalio. Şimdi, e, eski cüzdanlar yıllar sonra açılmaya ve Bitcoin'ler hareket etmeye devam ediyor. Yaklaşık iki hafta önce hatırlayacaksınız seksen bin adet Bitcoin on dört buçuk yıl sonra çıkmıştı cüzdandan ve geçtiğimiz haftada son bölümü bunların satılmıştı. on milyar dolarlık Bitcoin satılmıştı. Şimdi de, e, bugün on iki buçuk yıl sonra ilk kez hareket etti Bitcoin'ler ama seksen bin Bitcoin değil, üç yüz kırk üç adet. Ama yine de az değil. Toplam değeri kırk milyon dolar olan üç yüz kırk üç adet Bitcoin hareket etti. Önce başka bir cüzdana taşındı. Daha sonra bu, e, taşınan cüzdandan da ne kadar? E, yüz otuz Bitcoin çıktı. Yaklaşık on beş milyon dolar değerinde ve Kraken borsasına gönderildi. Borsaya gönderilmesi demek kripto paraların, Bitcoin, Ethereum ya da herhangi bir kripto para fark etmeksizin tek bir, e, cevabı vardır, tek bir anlamı vardır: satış. Ve on beş milyon dolarlık, e, Bitcoin de muhtemelen çok büyük ihtimalle satıldı. Bazı arkadaşlar sorular soruyorlar. Yani, e, borsalardaki hareketleri görebiliyor muyuz diye. Hayır. Yani borsalar kapalı sistemler. Borsa sonuçta özel bir şirket. Sizin evinizin içi gibi düşünün. Yani evinizin içinde ne olduğunu ne bittiğini hiçbir zaman kimse göremez. Ee, siz açmadığınız sürece kapılarınızı, pencerelerinizi. Borsada öyle. Borsalarda da ne olup ne bittiğini borsaya girdikten sonra göremezsiniz. Ama borsaların genelde, özellikle de büyük borsaların hesapları belli olduğu için, adresleri belli olduğu için giriş çıkışlar bellidir. Ama girdikten sonra ne olduğunu bilemeyiz. Belki bu transferi yapan kişi de E, o işte on beş milyon dolarlık Bitcoin'i gönderen kişi de belki hala satmadı. Belki tutuyor hesabında, onu da bilemeyiz. Ama genelde çıkışlar uzun vade tutma için, girişler de hemen satmak için kullanılır. Bunu da belirtelim ama fiyatta da çok ciddi, yani bugünkü bir düşüş var ama ben bunun yani üç yüz kırk üç adet Bitcoin'den ötürü olduğunu da çok fazla düşünmüyorum. Şimdi günün en önemli haberine geçelim. Standard Chartered'dan geldi. Bir analiz daha geldi. Bir kripto analizi daha geldi. Şimdi son dönemde Standard Chartered kripto paralar konusunda nokta atışı analizler yapıyor. Neden derseniz bir kere yüz yirmi bin doları ne zaman söylemişlerdi? Ta Nisan ayında. En, e, çok tarifelerin, e, tarife krizlerinin en çok yaşandığı dönemde, Bitcoin'in yetmiş beş bin dolara gittiği dönemde, düştüğü dönemde, e, Haziran sonunda biz yüz yirmi bin dolarlık fiyat bekliyoruz demişlerdi. Ha, Haziran sonu gelmedi. Ne zaman geldi? Temmuz ortasında geldi. Ama gerçekten nokta atışı diyebileceğimiz bir tahmin yaptı Standard Chartered analizleri, analistleri. Peki bugün ne dediler? Bugün de Ethereum konusuna değindiler. Son dönemde özellikle, e, Ethereum alan şirketlerin sayısının artmasıyla birlikte Ethereum'a da ayrı bir parantez açtığını Standard Chartered Bankası'nın dijital varlıklardan sorumlu biriminin, onu da belirtelim, yani bankanın genel bir analizi değil bu, dijital varlıklardan sorumlu departmanın analizi. Onlar da diyorlar ki Ethereum alımları daha da fazla artacak. Başlıkta da söylediğim gibi henüz yolun başındalar bu şirketler diyor Standard Chartered analistleri. Şöyle ki Haziran ayının başından bu yana şu ana kadar Ethereum arzının yüzde birini almış bu şirketler. E T F'ler dışında. E T F'ler de bir yüzde bir almışlar. Toplam yüzde iki ama E T F'leri dışarıda tutuyor. Çünkü E T F'ler tamam onlar da Ethereum alıyor ama şirketler almıyor. Şirketler sadece bir hisse alıyor. Öyle diyelim. Ee, şimdi yüzde birlik bir alım var. Standard Chartered diyor ki bu yüzde ona kadar çıkacak. on kat artacak. Henüz yolun başındalar. Daha da fazla Ethereum alımlarını arttıracaklar. Neden? Çünkü Ethereum'u kurumsal şirketler son, son dönemde Bitcoin'e oranla daha fazla getiri sağlayan bir araç olarak görmeye başladılar diyor analistler. Bunun için de özellikle staking ve Ethereum'un DeFi protokollerine olan bağlantısını sebep gösteriyorlar. Biliyorsunuz Bitcoin'de tamam staking uygulayan bazı protokoller var ama Ethereum'a göre çok daha az, çok daha az oturmuş bir sistem var Bitcoin'de. Bir de Bitcoin'ciler genelde tabii ki, e, Bitcoin'lerini bir, e, kısıtlı arzından dolayı başka bir platforma koymak istemiyorlar genelde.
Yani işte Celsius'lar, Voyager'lar, F T X'ler nasıl patladılar iki bin yirmi iki yılında, o korku var. Ha, Ethereum için de aynısı geçerli mi? Geçerli tabii ki. Ethereum'u da bir platforma koyduğunuz zaman yani oradaki, e, tokenları alıp, e, gidebilir o platformun sahibi. Ya da protokol hacklendiği zaman, bir saldırıya uğradığı zaman Ethereum'u oraya koyan kişi ya da kurum da olumsuz etkilenebilir. Aynı mantık aslında ama Ethereum'da tabii staking sistemi çok daha oturduğu için ve staking sistemi aslında sistemin güvenliğini sağladığı için Bitcoin'in aksine Bitcoin madencilikle çalışıyor. Ethereum iki bin yirmi iki yılında madenciliği bıraktı. Onlar hisse kanıtına geçtiler. İşte bu staking sistemi de hisseler üzerinden en çok Ethereum'u yatırana en çok faiz veriyor gibi bir sistem var burada da. Şimdi e, diyor ki işte Standard Chartered analistleri staking'den ötürü ve DeFi protokollerine olan bağlantıdan ötürü, e, Ethereum Bitcoin'e göre ve yükselişlerle, tabii fiyat yükselişleri de nasıl düşüşler daha fazla oluyorsa yükselişler de daha fazla oluyor Ethereum'da ve diğer altcoin'lerde de öyle. Yani ne kadar büyük oynaklık o kadar büyük risk ama o kadar da büyük kazanç fırsatı. Şu anda da Ethereum diyor ki, e, analistler hani, e, iki buçuk üç ay önce, e, sıfır nokta sıfır on sekizdeydi Ethereum Bitcoin paritesi. Bugün sıfır nokta sıfır otuz ikide. Yani E T H B T C paritesinden bahsediyorum. Dolar paritesinden değil. İşte en önemli parite de budur. Yani altcoin'ler için de belirleyici parite aslında Ethereum Bitcoin paritesidir. Ve diyorlar ki işte bu paritede zaten yükselişte, Ethereum, e, yükselişine başladı. Daha önünde uzun yol var ve şirketler Ethereum alımlarını arttırarak bu anlamda gelirlerini kat kat arttırmak istiyorlar diyor Standard Chartered analistleri. Gerçekten mantıklı açıkçası. Zaten trade edenler genelde böyle yapar. Bekler, bekler, iyice piyasanın düşmesini bekler. Özellikle Ethereum Bitcoin paritesini burada baz alırlar. Onu aldıktan sonra da o dip seviyeye yakın, tabii dibi bulmak çok zordur ama, e, hani dip seviyeye yakın artık seviyelerden yavaş yavaş kademeli kademeli satışların altın, ardından belki de kademe kademe alımlar başlar. Ve ben de pazar günü mesela ne demiştim, hatırlayanlar olacaktır mutlaka. E, Ethereum Bitcoin paritesi artık dip seviyeye geldi diye düşünüyorum demiştim. Mesela altcoin'lerin geldiğini hala düşünmüyorum. Bir dip seviye daha gelecektir diye düşünüyorum altcoin'lerde ama Ethereum muhtemelen bence büyük ihtimalle artık Bitcoin paritesinde dip seviyeyi buldu ve yükselişlerine artık başlayacaktır. Tabii bu yükselişlerin çeşitli kademeleri olacaktır. Öyle iki günde gelmeyecektir bu yükselişler.
Ama şunu da söyleyelim ki Standard Chartered analistleri de diyor ki şirketler gittikçe Ethereum varlıklarını arttıracaklar. Bu iş daha yeni başlıyor. Şirketler daha yolun başındalar. Ve bitirirken bir hemen küçük bilgi de verelim. Biliyorsunuz İsveç'in başkenti Stockholm'de Amerika ile Çin tarife görüşmelerini yapıyorlar. Üçüncü tur görüşmeler iki gün önce başladı. Dün başladı daha doğrusu, pazartesi sabahı başladı. Bugün ikinci gün görüşmeleri bitti ve olumlu geçtiği tarife barışının, tırnak içinde bunu söylüyorum çünkü böyle yapıldı açıklama, tarife barışının devam etmesi konusunda anlaşma sağlandığı belirtildi ve Amerikan Hazine Bakanı Bessent da biz bu, e, şu anda Çinlilerin hedeflerini, yapmak istediklerini daha iyi anlıyoruz diye olumlu da bir açıklama yaptı. Kripto paralar üzerinde tabii bu tür konuların çok büyük bir etkisi yok ama yine de bir son dakika gelişmesi olduğu için sizlere de aktarmak istedim. Yarın sabah Fed videosuyla sizlerle birlikte olacağım. Akşam geç saatte bitecektir. Muhtemelen e, on bir buçuk gibi bitecektir diye düşünüyorum Fed toplantısı, Powell'ın açıklamaları dolayısıyla bir gün sonrası sabahına e, yetiştirebilirim. Belki de çok çok önemli açıklamalar olursa da gece yarısı da video çekebilirim ama öncelikle yarın sabah görüşmek dileğiyle diyelim. Herkese iyi akşamlar.